Suriye halkının onlarca yıl süren baskı ve zulme baş kaldırarak Baas diktatörlüğüne son vermesi bölgedeki dengeleri değiştirdi. Doğal olarak kazananlar ve kaybedenler oldu. Suriye rejimine sonuna kadar destek veren İran ve Rusya'dan ilkinin kaybı büyükken ikincisi devrimcilerle masaya oturup Lazkiye ve Tartus'taki üslerini kurtarabilmenin yollarını arıyor. Türkiye ise özgürlük mücadelesinde Suriye halkının yanında yer alarak ve devrimcilere destek vererek birçok kazanım elde etti. Bu nedenle Suriye rejiminin yıkılmasıyla çıkarları zarara uğrayanlar Ankara'ya öfkeliler. Rus siyaset bilimci Aleksandr Dugin'in Türkiye'yi Rusya ve İran'a ihanet ile suçlaması, daha önce yapmadıklarımızı yapacağız, pişman olacaksınız diyerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tehdit etme hadsizliğinde bulunması o öfkenin yansımasından başka bir şey değil. İran dini lideri Hamaney de Esed rejiminin devrilmesinde A B D ve İsrail ile birlikte Suriye'nin komşusu üçüncü bir ülkenin rolü olduğunu iddia etti. Hamaney o üçüncü ülkenin adını açıkça söylemekten kaçınsa da Türkiye'ye işaret edildiğini bilmeyen yok. Esed rejimi yanlısı ülkelerin, partilerin ve örgütlerin en büyük beklentisi Suriye'ye yeniden iç savaş, kaos ve terörün hakim olması. Suriye halkının devrik rejimi arayacak hale gelmesini istiyor ve dört gözle bekliyorlar. Esed rejiminden daha kötüsü olmayacağı için onların bu hayallerinin Allah'ın izniyle asla gerçekleşmeyeceği söylenebilir. Fakat her halükarda Türkiye'de ve özellikle Suriye'de ses getirecek büyük çapta terör eylemlerinin planlanabileceği ihtimaline karşı hazırlıklı ve dikkatli olmak gerekiyor. Devrik rejim kalıntılarının Rusya'nın ve İran'ın terör için kullanabileceği en uygun maşa DAEŞ. Kendi teröristlerini DAEŞ'li kılığına sokup eylem yaptırabilir. Olası bir eylemi örgüt adına üstlenebilirler. Bölücü terör örgütü P K K, P Y D, Y P G'nin de aynı maşayı kullanarak A B D himayesinin devamını garantilemeye çalışması bekleniyor. Türkiye'nin özgür Suriye'ye her alanda tam destek vereceği Erdoğan dahil en yetkili ağızlardan dile getirildi. MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın Şam'da verdiği görüntü de bu desteğin ifadesi. Çünkü devrimciler Esed rejimi sonrası güvenli ve istikrarlı bir Suriye'nin inşasında başarısız olurlarsa bu başarısızlık aynı zamanda Türkiye'nin hanesine de yazılacak. Şu kritik aşamada siyasi, diplomatik ve ekonomik her türlü destek elbette kıymetli ancak Suriye'nin öncelikle toprak bütünlüğünü korumaya, huzura ve istikrara ihtiyacı var. Terörle mücadelede geniş bir tecrübeye sahip olan Ankara'nın geçiş döneminde güvenlik ve istihbarat konusunda Şam'a vereceği destek hayati derecede önemli. Erdoğan'ın A B D Dışişleri Bakanı Blinken'a söyledikleri Türkiye'nin Suriye'de DAEŞ'in diriltilmeye çalışılmasına ve terörle mücadele bahanesiyle P K K, P Y D, Y P G'ye alan açılmasına izin vermeyeceğini gösteriyor.
Deyrizor'da olduğu gibi Rakka'da ve Haseke'de bile halk bölücü terör örgütüne karşı ayaklanmışken A B D de artık teröristleri daha fazla koruyamaz. Ayrıca DAEŞ Suriye'de yeniden ortaya çıkmaya çalışırsa Baas rejimini söküp atan devrimciler gerekirse Türkiye'den destek alarak onun da başını ezerler. A B D gölge etmesin yeter.